Herkese merhabalar, PES by Çakır kanalına hoş geldiniz. Ben Mustafa Suat Çakır. Bugün sizlerle uzun zamandır yapmadığımız o taktik videosuyla beraberiz. Evet, bayağıdır beklediğinizi biliyordum. Ama biliyorsunuz ki ben bir şeyde net bir karar kılmadıkça, işe yaradığını düşünmedikçe, emin olmadıkça bu tarz videolar çekmiyorum. Ee, kendimce güzel bir taktik buldum. Bu taktikte Tuna abimin ve Emrah abimin de emeği, onların da fikirleri çok önemlidir. Onlara da buradan bir kez daha teşekkür ediyorum. Ee, evet, gördüğünüz gibi sıralamada ilk elliye girdiğimiz yüzde seksen beş galibiyet oranı yakaladığımız bir taktik bu. Bu oyunda serverların bu derece sıkıntılı olduğu süreçte yüzde seksen beş galibiyet oranı yakalamak bence güzel. Sıralama olarak istediğimiz bir seviye olmasa da yani benim için normal. Yani burada ilk on olmadığı sürece sıralama anlamında net bir bu başarıdır diyemiyorum ama taktiksel anlamda bir istikrar yakaladığımız için bu videoyu çekmek istedim. Zaten eFootball iki bin yirmi dört yakında geliyor. sekiz Aralık'ta dünya birinciliğimizi sağladığımız bir taktiğimiz vardı. Fakat sonrasında güncellemeler, oynanışta yapılan değişikliklerle bayağı bir, e, sirküle oldu. Biz de değiştirmek zorunda kaldık. Sürekli yeni taktikler denedik. Bu yolda kayıplar verdik ama sonunda güzel bir taktik tutturduk diye düşünüyorum beyler. Videoya geçmeden önce beğenmeyi, abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Bu videoda elli like hedefimiz var. elli like'ı bulabilirsek ilk elliye girdik. elli birinci sıradayız. elli bir like olsun o zaman hedefimizde. elli bir like'tan sonra bu tarz videoların devamı gelecektir. Beni teşvik edeceksiniz. O yüzden şimdiden desteğini esirgemeyen herkese teşekkür ederim. Evet, gördüğünüz gibi yüzde seksen beş galibiyet oranı ve elli birinci sıra. Şöyle bir bakalım. Kimler var? Serverların bu sıkıntılı zamanlarından önce biliyorsunuz yani ilk onda, ilk yirmide, e, Türkiye'den Türk oyuncuların çok fazla yeri vardı. Burada Gökhan var. Bununla da maçımı izlemeyen varsa kanalında bulabilir videolar kısmında. Dünya birincisi olduğu süreçte denk gelmişti. O zaman mevcut birinciydi yani sıralamada. O maçı da izlemediyseniz izleyebilirsiniz. İzlemeyenler için spoiler vermeyeyim şimdi. E, aşağı doğru iniyorum. İlk kırkta da maalesef. Aa, evet, burada ilk otuz sekizde, otuz sekizinci sırada Muzlu Soda var. Tebrik ediyoruz kendisini. Yayınlarımıza da geliyor bu arkadaşımız. Çağatay'dı yanlış hatırlamıyorsam ismi.
Tebrik ediyorum onu. otuz sekiz, otuz sekizinci sıraya yükselmiş. İnşallah daha da yukarılara çıkar. Bayrağımızı temsil eder. Aşağı doğru indiğimde elli birinci sırada biz varız. Burada yayında şu an bu engelleniyor. Orada göstermiyor kimlik bilgileri vesaire olduğu için. Ee, oyunda bu şekilde bir koruma var. Başkalarını görebiliyorsunuz ama kendimizi açamıyoruz yayın esnasında veya video kaydında. Çağrı burada. Çağrı'yı da tebrik ederim. Bu da ilk altmış üçte maksimum seksen dört yapmış. Klasik taktiğini hiç bozmuyor. Devam ediyor. Başarıların devamını diliyorum. Aşağıya doğru indiğimizde ilk yüze bakacağım. Onur burada. Onur'a da bakalım. Daha önceden en yüksek iki yüz seksen iki yapmış. Üzerine düşse daha da iyisini yapabilir. Onu da tebrik ediyorum. Yasin abimiz burada. O da hiçbir zaman bozmuyor taktiğini. Ve bizim taktiğimize şimdi geçme vakti. Musal da burada. Onu da tebrik ederim. Visual Reis yayınlarımıza gelir sürekli. Evet, ilk yüzde beş tane falan Türk var. Yani önceden bu çok daha yüksekti biliyorsunuz. Umarım serverlar biraz daha rahatlar da biz de elimizden geleni daha çok yansıtabiliriz. Bu şekilde daha da artacaktır diye düşünüyorum. Evet beyler, taktiğimiz beş bir iki iki. Beşli bir defans. Hızlı kontrol oynuyoruz. Defanslı stoperleri olabildiğince geriye çekmemizin sebebi zaten önde baskıyla orta sahaya kadar gitmeleri. O yüzden diziliş bu şekilde. Bekler solda ve sağda oyun kurulumu için açılıyorlar. Burada beklerde, e, bir tane orta uzmanı kartı olsun en azından. Yani varsa Arnold'unuz bunu tercih edin. Hücumcu bek, bitirici bek de olur. Bitirici bek de çünkü çok fazla git gel yapıyor. Yani hücumcu bek biraz daha sizi üzebilir. Çünkü ileride yakalanma ihtimali var. Ee, sağdan atak yaparken de soldan çıktığını görebilirsiniz. Ama Luke Shaw'un defansif özellikleri biraz ön planda olduğu için bunu kapatıyor diye düşünüyorum. Şimdi agresiflik, ikili mücadele, katılım yetmiş beş seviyesi ideal. Genelde ben zaten bunları çok da doldurmam. Arnold'dan nazaran bu Arnold'un daha düşük tabii ki ama birisi bir tık daha savunmacı gördüğünüz gibi. Savunma özellikleri ağır basmış vaziyette.
Orta sahada oyuncumuzun gelişmiş talimatlara da girelim bu arada. Gelişmiş talimatlarda bir de olsa defansif, G F'ye çakılı, iki O O S'ye de kontra veriyorum. Bunda orta sahada boşluk yaşadığınızı düşünürseniz bunlardan alıp G F ve S F'ye de verebilirsiniz. Bu sayede bunlar geriye gelecektir ve oyun kurulumuna yardımcı olacaktır. Ee, hani orta sahada Davids'le ben tutamıyorum sorunu yaşarsanız bunu bu şekilde önleyebilirsiniz. G F ve S F de zaten yani çok fazla geriye gelmedikleri için bunlardan kaldırdığınızda orta sahada da üstünlüğü sağlayabilirsiniz. Taktik hızlı kontra atakta oynanıyor. Uzun top kontrada oyuncular arası mesafe biraz daha açıldığı için pas yapmakta çok zorlanacaksınız. Yani isterseniz deneyin tabi de. Yani ben denedim. O yüzden size söylüyorum. Taktikte yedeklerde muhakkak sağ bek ve sol bek yedekleri alın. Dos kesinlikle bitiyor. Kontra verdiğiniz oyuncular bitmeyecek. Ona göre hani G F ve S F'ye verirseniz O O S'lerinizi mutlaka yedekleyin. Ee, burada Rummenigge'nin yedeği olarak fırsatçı golcü kart kullanıyorum. Yine aynı şekilde Rummenigge fırsatçı golcü. Burada kimi kullanmamalısınız? Zico'yu G F'de kullanmamalısınız. Zico çünkü klasik on numara olduğu için atağa katılma anlamında zayıf, yani zayıf oluyor. Size beklediğiniz katkıyı göstermeyecektir. Çünkü çakılı bir şekilde top bekliyor ayağına. O yüzden bu G F'de değil, O O S'de tercih edebilirsiniz. Ben O O S için aldım onu. Griezmann keza Kaka G F'de kullanılabilir oyuncular. Griezmann hem Messi'nin yedeği hem de Rummenigge'nin bölgesinde oynayabilir. Değişik bir şey deneme aşamasındayım. Bebeto sahte koşucu. Bu da bu G F bölgesi için ideal. Çünkü savunmayı yanıltan koşular atabiliyor gerçekten. Savunma dengesini bozabiliyor. O yüzden bu da kadroda yedek listesinde. Oyuncu kartları önem arz ediyor arkadaşlar. Yani burada bunlara da dikkat ederseniz sevinirim. Bu taktikte hem ortadan hem de kanatlardan hücum yapma şansınız oluyor. Ee, beklerden birisini bir tık daha, yani şöyle gördüğünüz gibi defansif özellikleri daha ağır basıyor. Altıgenine bakarsanız. Bunu tercih ederseniz sizin için iyi olacaktır. Arnold'da da tam tersine pas özelliği, hücumsal özellikleri ön planda. <clears throat> Bu taktikle neler yaptık onu göstereyim size. yirmi dört maçlık serim var. Şu şekilde.
Aşağıya doğru gidersek bir ara gol yememe challenge yapmıştık bakın. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz maç gol yemedik. Ee, gördüğünüz gibi. <clears throat> Burada zaten son yirmi maçı gösteriyor. Toplamda yirmi dört maçlık seri oldu. Emrah abimizin hesabında da en son yanlış hatırlamıyorsam yirmi iki maçlık bir seri olmuştu. Yani şaka maka yaklaşık kırk beş maçtır yenilmiyoruz. Ve bunlarda beraberlik de yok. Yayınlarımıza gelenler zaten bunları görüyordur. Ee, son zamanlarda yayınları Emrah abimizin hesabından yapıyoruz. Burada yirmi maçlık seri bu şekilde. yirmi dört, yani dört maçı göremiyoruz zaten. Emrah abimizle de aynı şekilde aynı taktikle oynuyorum. Yani ağırlık buraya vermememize rağmen ilk elli geldi. Daha iyisi olur mu bilmiyorum. Çok da zorlamak gerekmiyor. Zaten şurada birkaç gün sonra oyun sıfırlanacak ve daha sonrasında hep beraber eFootball yirmi dörde geçeceğiz. yirmi dörde geçtiğimizde de zaten bu istatistiklerin hepsi gidecek. Oyun bakıma girecek. Onu da bilgisini verelim. Birkaç gün e, oyun bakımda kalacak. eFootball yirmi dört güncellemesi öncesi. E, ha bu arada bu O S oyuncularında da pas ve bitiricilik özellikleri ön planda olması lazım. Çünkü bunlar da en az G F ve S F gibi gole katkıda bulunacaklar. Ee, Neymar'ı da şu şekilde belki bakmak isterseniz bu şekilde fullledim. Messi'yi de bu şekilde fullledim. Davids zaten yıkılmaz kale. Taktikte, ee, biraz daha hızlı olduğu için geri dönüşleri Vieira'dan ziyade Davids'i tercih ediyorum. seksen dört seksen üç hızlanma. Çünkü burada tek başına dediğim gibi kontrolleri alırsanız orta sahayı daha rahat tutarsınız. Ama almazsanız da geri dönüşler önem arz edecektir. Bu şekilde taktiğimizde güzel bir seri yakaladık. Yakalamışken de bunu sizlerle paylaşmak istedim. Belki yayınlara gelmeyenleriniz, detaylarına hakim olmayanlar vardır. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Fiziki olarak da like butonuna basmayı ihmal etmezseniz çok sevinirim. Abone olmayı ihmal etmezseniz çok sevinirim. bin iki yüz, en son bin iki yüz yirmi aboneyi geçmiştik. İnşallah sizinle daha da ilerine ilerleriz. Sorularınız olabilirse alta yorum olarak yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.